Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esma. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle. Evet.
Şimdi görev. Evet. Sadece işimiz görev. Bir takımda maç 5 maç kazan. 7. Seninle ben hiç oynamam. Jargon bakın. Arkadaşlar bundan Spike mi çıkmış ne? Oo, oba. Oba. Hesap mis mis. Nefis hesabı var ya. Umut. Umut valla. Arkadaşlar şu Umut'la Justin hesabı bozuldu. Aslında Umut 2440 kupa galiba. Mama Pro. Bu kimmiş? Ha ben bunu aldıydım. Evet takımda maç ya. Maç. Takım maç yani. Takım.
Hello, hello, hello.
Tamam olsun. İyi iyi. Merhaba. Songül. Hadi savaşçı. Vereyim. Ki. Vallahi ben oğlum Pem derim.
Songül mü geldi? Ben çeksene.
Ne Songül geldi. Yani. Evet. Ben hangi savaşçıyı seçeyim acaba? Dur yazayım.
Hangi savaşçıyı seçeyim ben
Savaşçılarımı özlemişim. 17 ne? Smart'dan profilini gördün mü?
Görmedim de bakacağım şimdi.
Spike.
Dur bir bakayım.
8 rütbe. Edgar 20 rütbe.
Bu şey Mortis seç diyor. Ben sen seçersin de arkadaşlar bir bakayım.
Ha Esma dur ya.
Bir dakika dur arkadaşlar bir bakayım.
Esma ya. Nasıl mıcık? Lan orada. Aa arkadaş.
Hani? Profili. 19 savaşçısı.
Tamam çıkar.
Şimdi seç Mortis'i.
Abi ben hazırım.
Sen de hazır ver. Ver hazır.
Evet.
Neden öyle maçı ya? Ben Mortis'i iyi oynayamıyorum.
Hadi
I am a creature of the night.
Sen Oğlum. Bak ben ilerletmem. İlerletmem. Böyle koşarım. Hı? Koşarım yani.
Koş koş koş. Sen bayağı iyi bir savaşçı arkadaşlar yani.
Oo, ya.
Pembe küçümsemeye gelmez. Bayağı çok çok iyi bir savaşçı. Yani bence. Bize hiç pem çıkmadı bu hayatta yani.
Bana vuracaklar bir. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bam bam bam. Bam.
Kesinlikle. Ah, ben kaçacağım, gidiyorum ben bakamıyorum.
Hadi. Arkadaşım pem pem pem. Pem pem. Batman. Bana. Oha ya. Lan 15 çıkmış. Ben neden dadandım?
Şım. Şım.
Oha.
Şım. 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 Ne yani? Pofuduğu seviyorum. Şım. Şım.
Benim.
Şım. Şım.
Evet.
Şım.
Evet.
Şım.
Evet. Abicim. Ben Jackie'yi seçeceğim. Çalıda saklanacağım.
Out of my way, jabroni! We must fight for peace.
Tamam. Seçti. Benim 9 rütbe. 7, 8. Bom. 17 rütbeydi. <laughs> Eskiden de 7 rütbeydi ama.
Yani o bir video önceydi.
Aynen. Hani eskiden gelen Songül. Songül.
My mind is clear.
Orası mı? Bilmiyorum. Ya ben
Oha! Arkadaşım da öldü, ben de öldüm. 3 kupa nedir? Oha!
hiç izlemiyorum.
Ulan çıkış ya.
Ay çok kötü oldu. 5 kupa mıydı o?
Vallahi. Ama dur. Hazır vermem gel.
Hangi savaşçıyı seçeyim desene? Yok.
Şey seçeceğim ben.
Hayır değil anne.
Time to move to the boombox groove.
Şey. O. Oy. Şarj 14.
It's go time.
Ay. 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 Çok. 1000 kupalardasın. Yuh.
Ghost mu? Biz bir kulüpte miyiz?
Oğlum kendini tek. Ha, savaşçı oynar. Oğlum canım nani. Nani seç. Lan çabuk seç. Lan oyundan çıktın ya sen.
Çevrim dışı.
Git.
It's time to level up.
Ben de böyle çıkarım da. Ya ama hiçbir şey yapamıyorum ya. Ha biri gel artık. Güzel.
Evet.
YBC gelsin.
Gotta get that loot.
Daryl kalsın.
Daryl'ı bakalım.
Daryl'lı kalsın.
Bakalım hangi savaşçı olabilir.
Leon olsa bile Daryl kalsın. Tamam bizim senin kalsın.
Bir dakika.
Benim de eskiden böyle olmuştu. Kardeşim.
Edgar'ı seç dedi direkt.
Back on the grind.
Tam aynı savaşçıyı seçelim dedim. Aynı anda Edgar'ı seçelim.
Tamam hazır ol. Hazıra bas. Haydi bismillah.
Edgar'la iyi oynayacağımı sanmıyorum arkadaşlar.
Haydi bismillah.
Bayağı bir zaman oldu çünkü Edgar'la oynamayalı.
Aynen. Edgar'ı artık bıraktık.
Can't make me.
Bizim işimiz Tarayla Mortis.
Ama yani şeyi açmak için, yani kupa kasmak için,
Pataklıyor ya. İyi devrim. Sen gelene kadar biz bunu bitiririz zaten.
yani kupa kasmak için mecbur Edgar'la falan da oynamalıyız bence. Ay şeyi var ya.
Bizim alsana kutu. Can 88 atlardın.
Nasıl atlayayım? Var mı da?
Var. Görmüyor musun?
Yeni gördüm.
Esma.
Ne?
Lan o Edgar'ı atlasaydın.
Onu göremedim ki.
Gel.
Nereye?
Şimdi sen gel.
Ya salak mı? Biz kovalıyoruz, o kaçıyor.
He Esma onun üstüne atlasaydım o kaçamadan kaçamazdım bir kere.
Kaçamazdı da. Acaba arkadaşı yok diye mi?
Ama dur gitme lan. Oo Edgar atladı dövüşüyor. İşte bu. Edgar gitti. Şu Edgar'ın takımcısı. Onu gebert.
Hadi lan internet. Ne yaptın bana? Bunu yapamazsın.
Atla Esma zaten hızlanıyor.
Aa! Kanka hareket etmedi ya. Oha.
Adam.
Becerikli.
Ya siz buna mı bulaşıyorsunuz oğlum lan?
Hayır. Evet, evet, devam devam devam.
Ama ölür. Ölür.
Evet öldü.
Ya o kadar canla mı ölürsün? Daryl.
Yani bağlı
Daryl kötü oynadı. Ama Daryl bir arkadaş.
Like atanınız falan olursa yani kötü oynadın diyemeyiz.
Ha, bir de bizim Daryl'ımız vardı. Bizim Daryl'ımız yoktu.
Daryl eskiden vardı bu arada.
Arkadaşlar bu arada Süper Enderman'ı tamamlayamadık hala.
Eskiden 21 karakterimiz vardı.
Ya bir git ya.
Hepsini karıştırıyor.
Ya bir git ya. Bir git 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 git. Aa! Hayır git. Gelme. Git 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 git.
Git. Onlar git pataklar.
Abi gideyim mi?
Can aldı. Ölürüz.
Ay tam atlayacaktım ya. O da öldü. Git şuradan. Hayır Spider var. Öldü. Beşinci.
Ya takımdan. 5 kişi varmış.
Ya 3 kupa kaybettim.
Ölürüz. Yine tam.
İstemiyorum lan. Oynama.
Back on the grind.
Aa, 4 kupa lan. Aslında 7 kupa kazandıydık. 3 kupa kaybettik. 4 kupa oldu. Aslında 7 kupa oldu. Hadi.
El Primo!
Savaşçı.
Altıncısı.
Hı, bayağı.
Geldi. Nani sesi.
Seç bak seç.
Esma oynayacak.
Çıkar.
İlla onunla oynayacak.
Salak ya.
İkimiz de aynı.
Yandık ya.
You can't make me!
Ben burada bekleyeceğim. Sen kal orada. Sen burada.
Esma.
Tamam. Seç doğru erkeği. O kadar dedik Nani'yi seç.
Esma o gidip ne güzel orada bir şeyler yapıyor.
Ben de birini arıyorum.
Ha.
Bak çok şey yap.
Franklin diyorsun.
Hayır. Tabii ki hayır. O yüzden kutu kuracağım.
Hızlıca vurursun. Frank'in şarkısı geldi lan.
Ne çok güzel. Bir daha açsana şurayı. Özel gücümü boş boşuna harcamayacağım. Canı azalmış lan. Ha. Canım mı azalmış? Neden?
Lan bir de adını savaşçı koymuş. Senin adın savaşçı mı olacak?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ha, çok pis vurdu.
Dur. Ya ben niye boş boşuna vuruyorum?
Hadi ilerle ilerle yaşa.
İnternet bak. Küserim internet.
Oh.
Devam. Bekle ben de geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Oğlum biz böyle taranın dibine geçme. Atla. Ama gitme.
Gitmeyeceğim.
Gitti. Evet, gebert. Yes. Yes abi. 14 yük.
Evet. Deniz Pro koymuş adını da ya. Ha bak bak.
Temiz kuru. Temiz. Temiz hakemci. Hakem. Öldü. Geberdi.
Ya bir git ya.
Zıpla. Ne oldu?
Evet sonunda.
Ne oldu?
Yani şu maçı da yenebildiğimize şükrediyorum ya.
Edgar işe yaradı. Sonunda işe yaradı lan Edgar. Vallahi.
Hiç sanmıyordum işe yarayacağını.
Şimdi senden çıkacağız. Yok çıkmayacağız.
Çıkacağız.
Aynen. Çık.
Görüşürüz abi. Görüşürüz. Pardon çıktım.
Yukarıda
Muma Pro'ymuş. Bir ayı davet edelim bakalım. Evet arkadaşlar.
Ama bir sürü kişi öldüreceğim var.
Evet.
Bu arada Mama Pro bayağı ileride.
Aynen arkadaşlar öyle. Neyi seçeyim ki? Bacağım.
10.000 kupada.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun bence.
Aynen.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.